Günaydın. Hadi kalkın.
Ben kalkalı iki saat oldu.
Niye bizi uyandırmadın?
Uyandırmadım ben sorursunuz diye.
E, burada yatsaydınız keşke gece birlikte.
Aa, keşke burada yatsaydık. Bunu kuşan. Değil mi?
Hadi bakalım. Dur bekleyin bak bekleyin. Hadi kalkın hadi.
Hadi kalkmayın.
Hadi kalkın.
Ömer gel artık kalkmayayım.
<laughs>
Kapat.
Suya girmeyin.
Herkese merhabalar, yeni vloguma hoş geldiniz. Dün akşam yengem ve Ömer bende kaldılar. Dün akşam, yani daha doğrusu dün çocukları oyun alanına götürdük. Bugün de kuzenimin çalıştığı okulda e, ücretsiz bir etkinlik vardı. Waffle etkinliği. Çocukları oraya götürecektik. O yüzden dedim ki hiç boş boşuna bir daha gidip sabah erkenden gelmene gerek yok yenge. Bence bende kal dedim. Onlar da bende kaldılar. Biz sabah erkenden evden çıktık, kahvaltıya gittik. Sonrasında okula gittik. E, tabii biz gittiğimizde henüz etkinlik başlamamıştı. E, o sırada işte okulu gezdik. Çocuklar orada oyun oynadılar. E, çok böyle güzel vakit geçirdiler. E, bu arada e, tabii ki herkesin düşüncesine saygım sonsuz. Naz e, üç buçuk yaşında ama Nas'ı okula verme gibi bir düşüncem yok henüz. Yani dört yaşında, dört yaşına geçtiğinde, yani o yaşlarda düşünüyorum. Ee, çalışsaydım, işe gitseydim tabii ki durum farklı olurdu. Ama şu anda okul gibi bir düşüncem yok. Zaten her gün e, eğleniyoruz, bir etkinlikte bulunuyoruz, oyun alanlarına gidiyoruz. E, o şekilde. Neyse, burada okulu gezdik. Sonrasında etkinlik başladı. E, waffle etkinliğiydi. Çok keyifliydi gerçekten. Naz tabii waffle yapmaktansa hem yaptı hem de malzemelerden birazcık yedi. Ee, çok güzeldi, çok keyifliydi. Biz de yaptık bu arada anneler olarak. Biliyorsunuz waffle'ı çok severim. O yüzden kendime çok güzel bir waffle hazırladım. Naz da waffle'ını yaptı. Sonra birazcık yedi. Ee, tabii ki ondan sonra sınıfı gezdi. Oradaki arkadaşlarla tanıştı. Orada birlikte oynadılar. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Ee, sonrasında waffle etkinliği bittikten sonra da e, dedik ki e, hadi çocukları tekrardan bir oyun alanına götürelim. Orada da bir saat oynasınlar. Çünkü e, günlerden cumartesi bu arada ve e, Tunca da bugün yarım gün çalışıyordu ama e, diş doktorunda randevusu vardı. Birkaç haftadır bir diş ağrısı çekiyordu. E, onun için bir tedaviye başlayacaktı. O da doktor da işini halledene kadar hani en azından biz de bir oyun alanında vakit geçiririz dedim.
Ee, Ömer'le birlikte Nas'ı oyun alanına götürdük. Onlar orada oynarken e, biz de kahvemizi içtik. Nas tabii bu arada birazcık sanırım enerjisi düşmüş. <laughs> O öyle enerjisini biraz kaybedince bir şeyler yiyor. Tekrardan geri oyun alanına gidiyor. Neyse bir saat oynadılar. Sonrasında biz Tunca'yı gidip doktordan aldık. E, ve A V M'ye geçtik. Burada da gösteri vardı şansımıza. E, birazcık izledik ve artık çok acıkmıştık. E, o yüzden yemek yedik. Yemeğimizi yedikten sonra da e, yarın yani pazar günü Nas'ın yılbaşı partisi var. E, çok güzel bir yerde. Aslında ben daha önce orayı Nas'ı deneme dersine götürmüştüm. E, oradaki yılbaşı partisine e, yazdırdım Nas'ı pazar günü için. E, böyle bir kırmızı taç aldık. Yani bir şeyler alalım dedik. Tabii o sırada kendine Nas bayağı bir bir şeyler baktı. <laughs> Alışverişi çok seviyor. Sonrasında da çikolata evime geçtik. Ee, burada da bir sabah waffle'a doyamadık herhalde. <laughs> Bir waffle yiyelim dedik. Neyse evimize geldik. Öncesinde bir anneme uğradık. Annemin misafirleri vardı. Onları da görmüş olduk. Hep birlikte güzel vakit geçirdik. Annem çok güzel şeyler hazırlamıştı. Ben onu nasıl, o masayı nasıl çekemedim bilmiyorum ama çok çok güzel şeyler hazırlamıştı. Ellerine sağlık annemin de. Ee, biz Nas'la birlikte eve geldik. Tunca da arkadaşıyla buluşmaya gitti. Ama aslında plan arkadaşıyla buluşmak değilmiş. İlerleyen dakikalarda anlatacağım size. Ee, çok mutlu oldum. Gerçekten çok güzel bir sürpriz yaptı. Ee, ben de Nas'ı uyuttum ve bulaşık makinesindekileri çıkardım, yerleştirdim. Çünkü yarın yılbaşı partisi var. Erken çıkacağız sabah. O yüzden mutfaktaki işimi halletmek istedim. Tezgahımı sildim, temizledim. Ee, öyle bayağı bir iş yaptım. O zaman ikinci gün devam ederiz.
Çok soğuk hava.
Hayır yapma.
Anneciğim çok soğuk. Dün Ömer de taktı ya şapkasını, değil mi?
Bunlar da bunlar.
Tabii. Ömer de takıyor. Çünkü çok soğuk.
Ama bu, bu yanlış bu orada. Bu, bu.
Partimizin sonuna kadar oturmak zorunda kalıyoruz. O yüzden sessiz oluyoruz. Ve sadece benim sorduklarıma cevap veriyorsunuz. Peki yılbaşı partisi deyince aklınıza ne geliyor? Onların üstünde donacak ve kalacak, tamam mı? Hareket etmiyoruz. Evet, minderlerimizi...
Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó.
Herkes kahkaha atıyor. Böyle olmadı ki ya.
Yılbaşı partisi bittikten sonra bir alt katta oyun alanı vardı. Bir yarım saatte orada oynadı Naz. Gerçekten yılbaşı partisinde çok eğlendi. İyi ki gitmişiz. Neyse bundan sonra da işte arkadaşlarımızla buluştuk ve eve geldik. Zaten birazdan anlatacağım. Nasıl uyuduktan sonra ben de arkadaşıma gittim. Çiğdem'e çok güzel bir masa hazırlamıştı. Öyle güzel keyifli vakit geçirdik ki ben vlog çekmeyi unutmuşum. Ay. Hep birlikte. <laughs> Buradaki ışığı hiç sevmiyorum. Çok beyaz. Saatlerimiz bir buçuk, gece bir buçuk. Ee, biz akşam en son nerede vlog çektim hatırlamıyorum. Çünkü hem telefon hem kameradan ayrı ayrı çekiyorum. Şu an çok uykum geldi ama vlogumu da editlemem lazım. Çünkü biliyorum ki editlemezsem ben bu vlogu iki gün boyunca yapmam. Ee, o yüzden vlogumu yapmam lazım. Tunca mutfağı toparlıyor şimdi. Ben de şimdi eve geldim. Çiğdemlere gittim. Çiğdem'in eşi Oğuz da bize geldi. Onlar Tunca ile balkonda takıldılar. Biz de Çiğdem'le birlikte sohbet muhabbet, gerçekten çok keyifli bir akşamdı. Çok güzeldi. Ee, Nas'la Kartal, yani Kartal Çiğdem'in oğlu, çok tatlı. Ee, şu anda kaç aylıktı unuttum ama Nas'tan küçük. İşte Kartal'la Nas aynı saatte uyudular. İşte ben Çiğdem'lere gittim. Oğuz buraya geldi. Biz orada kız kıza takıldık. Onlar da burada erkek erkeğe takıldılar. Ee, çok güzel bir akşamdı. En son e, yani bugün o yılbaşı partisine gittik. Sonrasında aşağıda Dumadum'da Nas birazcık oyun oynadı. Ama burada devamlı gittiği bir oyun alanı var. O yüzden Dumadum'da çok fazla durmak istemedi. Ben dedi Kumi'ye gideceğim, kumsalların oraya gideceğim dedi. E, çıktık oraya gittik. Oradan çıktıktan sonra da arkadaşlarımızla buluştuk. Meriç'le Emel'le buluştuk. E, Meriç'le Emel'in de kızı var Hanzade. Aslında daha önceki vloglarımda da bahsetmiştim size. Belki göstermişimdir de. Onlarla birlikte e, yemek yedik. İşte Nas'la Hanzade oyun oynadı. Sonra eve geldik. İşte ben de Çiğdem'lere gittim. Daha doğrusu nasıl uyuttuk. Ben çıktım. Çiğdem'lere gittim. Oğuz da buraya geldi. Öyle bir akşam çok keyifliydi. İşte biraz önce eve geldim. Şimdi Tunca ile biraz balkonda sohbet ettik.
Öyle. Çok güzel bir gündü. Çok güzel bir haftaydı. Ee, dolu dolu bir haftaydı. Gerçekten ben yani böyle her gün bir aktivite, bir etkinlik olunca Naz'la birlikte böyle çıkıp gezdiğimiz zaman e, ben bu hafta, yani bir haftanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Naz için de çok güzel oluyor. Yani e, <laughs> tabii ben çocuk olduktan sonra kışı hepten sevmez oldum. Çünkü kışın hele ki kar yağarsa e, Naz'la etkinlik yapmak evde bir süre sonra çok zor oluyor. E, Naz da sıkılıyor. En azından böyle Naz'la her gün oyun evine, oyun alanına bir saatte olsa gidiyoruz. E, çok güzel oluyor. Naz da hem eğlenmiş oluyor, ben de dinlenmiş oluyorum. Kahve içmiş oluyorum. Bakalım yarın da pazartesi günü yeni bir hafta, yeni bir gün. Ee, yarın da yemeğimi büyük ihtimal erkenden hallederim. İki gündür böyle bir kar atıştırıyor. <laughs> İnşallah yağmaz. Çünkü dediğim gibi kar yağarsa çıkamayız dışarı. Ve evde bütün gün zor oluyor. O kadar uykum var ki çünkü iki akşamdır çok geç yatıyorum. Çok erken kalkıyorum. Ee, o yüzden çok uykum var ama makine çıtırdadı. Korktum bir anda. Burada bir dağ var. Böyle çamaşırlarım. Evden çıkarken çamaşır makinesini çalıştırmıştım bugün. E, o bitmiş ama şu anda çamaşırlarımı asamayacağım. Kurutmaya da tamam, bu saatte kurutma makinesini çalıştıramam. Ee, neyse artık çamaşır işi yarına kaldı. Bu arada dün akşam e, çok duygusal anlar yaşandı. Çünkü benim e, çok istediğim bir saat vardı. Yani çok beğeniyordum. İstediğim demeyi, demeyeyim de çok beğendiğim bir saat vardı. Ve dün akşam Tunca yılbaşı hediyesi olarak almış. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Hiç beklemiyordum. Ee, dün akşam o arkadaşıyla işte dışarı çıktı. Oğuz'la birlikte, Çiğdem'in eşiyle. Ee, bir yerler, bir yerde oturacağız, hani dışarı çıkacağız diye. Ama aslında bu saati almaya gitmişler. Hiç aklımın ucundan geçmiyordu. Gerçekten çok mutlu oldum. Şöyle göstereyim size. Ben bu saati, şunu o kadar çok beğeniyordum ki çok çok mutlu oldum. Yılbaşı hediyesi olarak almış. Bakalım. Ben de şimdi bir şeyler bakacağım. Ama ne bakacağım, ne alacağım bilmiyorum. <laughs> Öyle yani. O zaman bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bye.